Okullarda zorunlu üniforma uygulaması bu iktidar tarafından kaldırılmıştı. Hedefleri başkaydı. Yani hedefleri isteyen istediği gibi okula gitsin derken, kıyafet serbestliği getirirken aslında e, türbanla okula girecek öğrencilere karşı bir serbestlik tanımaktı. O niyetle getirdiler. Fiiliyatta pek uygulanamadı. Çünkü buna öğretmenler, okullar, veliler, herkes karşı çıktı. Ya bir öğrenci her gün farklı farklı kıyafetler giyecek, farklı farklı <laughs> kıyafetlerle okula gidecek. Bunun okul içinde yarattığı eğitim açısından e, dengesizlik, eşitsizlik, birbirlerini kıskanma, marka merakı, kimi çocukların e, sürekli aynı kıyafet giyerken kimi çocukların işte onlarla yarışacak, birbiriyle yarışacak çocukların seçeceği kıyafetler. Hepsi ama hepsi, bütün sakıncalar eğitim alanında yarattığı sakıncaların yanında bunun aile bütçesine getireceği yük ve aile içinde yaratacağı tartışmalar da e, çocuk gelişimine e, zararları da göz ardı edilerek yaptım oldu diye bütün e, kararlar alan iktidar tarafından böyle bir karar alınmıştı. Ama pek uygulanamadı. Her okul yine kendi üniformasını belirledi ve e, böyle gidiyordu. Hani kimse şöyle bir talebi yok. Bu yasa geri gelsin. Duydunuz mu bugüne kadar? Ben duymadım. Çünkü zaten uygulanmıyor. Yani iktidar öyle bir karar aldı. Uygulanmasının gerektiği, yani belirli alanlarda görmezden geliyor bu yasaya dayanarak, diğer alanlarda okullar istediği gibi devam ediyorlar. Şimdi on iki yıl sonra yeniden e, resmi gazetede yayınlanan yönetmelikle okul üniforması geliyor. Ne oldu? Şimdilik bence beklemek lazım. Yani ha iktidar yanlışını gördü, geri döndü. Sanmam. E, veliler elbette bu durumdan memnun. Eğitimciler zaten böyle olması gerektiğini söylüyordu. E madem böyle bir karar aldınız, Eğitim Sen diyor ki üniformaları Milli Eğitim Bakanlığı ücretsiz dağıtsın.
Bence yine geçilmeli diye düşünüyorum üniformaya. Şu an öğrencilerin hangisi öğrenci, hangisi gerçekten şey hani sivil hiçbir şekilde belli olmuyor.
iki bin on iki yılında kaldırılan üniforma uygulaması okullara geri dönüyor.
Bence doğru bir karar. Da bu konuda Milli Eğitim buna da bir destek vermeli yani.
Resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğe göre üniforma okul aile birliği ve müdürlükçe beraber belirlenecek.
Doğru buluyorum. Biz de tek formayla okula gitmiştik.
Açıkçası özellikle son dönemde bu ekonomik bozulmayla sosyoekonomik dengenin daha da bozulması nedeniyle ben daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Öğretmen olarak destekliyorum. En azından üniforma olmasa bile tek ve standart bir kıyafet olmasını destekliyorum. Çünkü çok farklı sosyoekonomik koşullardan geliyor çocuklarımız okullara.
Gelir seviyeleri çok farklı. Okul kıyafetinin geri gelmesinin ben çok mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Üniforma uygulamasına destek açıklayan Eğitim Emekçileri Sendikası ise üniformaların Milli Eğitim Bakanlığı eliyle ücretsiz biçimde dağıtılması gerektiğini savunuyor.
Bütün öğrenciler arasındaki eşitsizliği ortadan kaldırabilecek bir tarafı da var. Zengin ve yoksul çocukların aynı kıyafette buluş, buluşabilmesini sağlıyor belki. Ama bu yoksullukta velinin yeni bir kıyafet almasıyla ilgili de veliye mali bir yük bindirdiğini ifade edebiliriz. Madem Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir karar aldı, o zaman bütün öğrencilere ücretsiz okul kıyafeti dağıtabilir.